Konuşmayacak mısın?
Bilmiyorum ki. Yani ne diyeceğimi bilemiyorum. Aklıma bir şey gelmiyor.
Peki, yarışmanın sonucu geliyor mu aklına?
Aa, sana söylemeyi unuttum. Ben birinci olmuşum.
Sen unutunca ben de hatırlı tanıdıklarımı soktum araya.
İyi. Pardon, ben bir kahve daha alayım, sade olsun.
Deniz, neyin var? Aslı mı?
Evet. Ayrıldık biz. Tamamen bitti. Benim bunu yapmamam gerekiyordu, anladın mı? Her şeyi mahvettim ben. Çünkü hiç hata yapmazdım. Kimsenin güvenini sarsmazdım. Şimdi şu halime bak.
Söylemeyebilirdin Deniz. Ayrılıyoruz, bitti diyebilirdin. Ama yapmadın. Senin yaptığını herkes yapamazdı. Sen çıktın Aslı'nın karşısına konuştun. Her şeyi anlattın. Kafein komasına gireceksin, yeter artık. Bırak artık düşünmeyi Deniz. Zamanı geri getiremezsin. Sen istediğin kadar kendini kahret. Sabahlara kadar üzül, ağla. Olan olmuş bir kere, bırak artık.
Bırakacağım zaten Duygu. Kararımı verdim ben. Gideceğim artık buralardan. Her şeyi bırakıp gideceğim.
Anlamadım. Nereye?
Amerika'ya. Kurs için gidecektim zaten. Burs falan bulacağım bir şekilde, bilmiyorum. Kararımı verdim, gideceğim. Geride dönmeyeceğim. Bir daha asla eskisi gibi olamayacağız biz. Aslı beni asla affetmeyecek. Efe de. Yani benimle konuşsa bile aklının hep bir köşesinde olacak yaptıklarım. Bir de Mine var. Aslı ile Mine aynı evde yaşıyorlar. Aralarında hep bir huzursuzluk olacak. Ben burada olduğum için. Yani gitsem de olacak belki ama en azından her gün beni görmek zorunda kalmayacaklar. Karşılarında olmayacağım. Herkesin geleceğini mahvettim ben Duygu. Eğer gidersem belki yine eskisi gibi olabilirler. Bir arada olabilirler. Ve ben bunun için çekip gitmeye razıyım.
En azından bunu borçluyum onlara.
Sen çok özel bir insansın biliyor musun? Merak etme. Eğer gerçekten kararın buysa ben de senin için elimden geleni yapacağım.
Sağ ol. Anne sen miydin?
Bir hoş geldin demek yok mu?
Hoş geldin.
Nasılsın?
Pek iyi değilim.
Duydum. Babam biraz söz etti. Bir süreliğine buralardan gitmek istiyormuşsun.
Evet anne, ben buralarda duramam artık.
Tamam. Bir hafta teyzen Antalya'ya gitmeye ne dersin?
Anne, unut Antalya'yı falan. Amerika'ya gideceğim ben.
Ağır ol biraz Deniz. Çocuk oyuncağı değil bu. Bir kız yüzünden bütün hayatını mahvetmene izin veremem.
Leman, sakin ol biraz. Deniz kendi sorumluluğunu alabilecek yaşta.
Öyle mi? Madem sorumluluğunu alabilecek yaştaydı, niye burada, niye Efe'nin evinde değil? Üç gün kaldı, dayanamadı geldi değil mi? Sorumlulukmuş.
Ben çağırdım. Burada kaldığı falan yok. Seninle konuşmak istedi. Onun için bekliyor bu kadar saattir.
Neyse ne. Hem biz seninle bir anlaşma yaptık değil mi? Önce sınıfını geçeceksin. Geçmezsen...
Annem, yeter artık. Anlaşma falan yok, tamam mı? Bitti. Senin karşında eski Deniz yok artık. Sizden bir tek şey istedim ya. Bir tek şey. Niye anlamıyorsunuz beni?
Sen karıştırdın değil mi bunun kafasını? Yoksa durup dururken Amerika işi nereden çıkacak?
Durup dururken değil Leman. Deniz kısa film yarışmasını kazandı. Demek gerçekten yeteneği de var. Gitmek de istiyor. Bırak ne yapmak istiyorsa yapsın.
Yaz tatilinde gider nereye gidecekse. Yaza kadar bir daha Amerika saçmalığı falan duymak istemiyorum. Otur dersine çalış.
Anne.
Boşuna konuşma Deniz. Bu konu burada kapanmıştır.
Sen boşuna konuşuyorsun anne. Ne durumda olduğumu görmüyorsun değil mi? Nasıl acı çektiğimi görmüyorsun. Ben buradan gideceğim anne. Sen istesen de istemesen de gideceğim. Nasıl gideceğim, ne yapacağım bilmiyorum ama bir şekilde gideceğim işte.
Zor gidersin beş parasız.
Leman ne yapıyorsun sen ya? Ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu? Oğlun o senin.
Oğlum diye her söylediğini yapacak değilim herhalde.
Sen ne istersen iste. Ben kararımı verdim. Deniz Amerika'ya gidecek.
Öyle mi? Hangi parayla?
Orası seni ilgilendirmez. Bir şekilde bu konuyu halledeceğim ben. Oğlum için ne gerekiyorsa onu yapacağım.
Efe.
İçerideyim.
Ee, konuştun mu Aslı'yla?
Yok. Yani pek, pek konuşamadık.
Nasıl peki?
Kırgın, kızgın, öfkeli, üzgün, berbat, perişan. Daha sayayım mı? En kötüsü de ne biliyor musun? Kalbi kırık. Hem de o kadar kırık ki beni bile affetmiyor.
Sence bir gün unutur mu?
Beni affeder mi diye soruyorsan hiç sanmıyorum.
Ben de öyle düşünmüştüm zaten. O yüzden bir daha rahatsız etmeyeceğim onu. Bir daha da karşısına çıkmayacağım.
Nasıl?
Gidiyorum ben Efe. Amerika'ya. Yarışmayı kazanmışım.
Ha. Tebrikler.
Sağ ol.
Yazın değil miydi o kurs ya?
Öyleydi. Ama ben şimdiden gideceğim. Bir daha da dönmeyeceğim.
Nasıl yani, anlamadım.
Temelli gideceğim Efe. Çıkacağım hayatınızdan.
Ya, tamam. Yani evet bir süre uzaklaşman iyi bir fikir ama yani öyle temelli gideceğim falan.
Yok Efe yok, ben konuştum bizimkilerle. Yarın işlemlere başlıyorum. Pasaport, vize filan. En kısa zamanda gideceğim buralardan. Benim de bu hikayedeki rolüm buraya kadarmış. Kardeşim, bu aşk burada biter ve ben çeker giderim.